Şimdi şeye geleceğiz. Tabii biliyorsunuz gündeme bomba gibi düştü bugün. Habertürk'ün haberiydi. Ve nasıl Ayşe'nin cansız bedenini valizle taşımışlar? O görüntüler, 7 kişi gözaltına alındığını da söyleyelim. O görüntüleri şöyle bir izleyelim isterseniz. Bakın valizi şu an alıyor ve valizi arabaya doğru götürüyorlar. O taksi sanırım, sarı bir taksiye benziyor ama üstünde bir taksi amblemi yok. Bakın o kişi, bir kişi daha yanında var ve bagaj açılıyor. Valiz bagaja konuluyor. Ve bu görüntüler net bir şekilde gösteriliyor arkadaşlar. Yani polisin elinde şu an, savcılığın elinde önemli görüntüler mevcut. Bu görüntülerle zaten onlar da gerekli yasal işlemler yapılıp tutuklanacaklardır. Şimdi bakalım başka görüntü var mı? Bir de tutuklama görüntüleri mi var? Evet, tutuklama görüntüleri var bir de.
İfadeleri alındıktan sonra adliyeye sevk ediliyor.
Neden öldürdünüz? Neden yaptın?
Allah belanızı versin. Gün yüzü görmeyesiniz inşallah. Evet, 22 yaşında bir genç kızı katleden yaratıklar bunlar arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Ve bu yaratıklar tutuklanarak adliyeye götürülecekler, polis merkezine, oradan da adliyeye. Umarım ömür boyu hapis alırlar ve bir daha gün yüzü görmezler. İçeride çürürler. İnşallah cansız bedenleri içeriden çıkarılıp çöpe atılır. Bakın mezara da demiyorum. Oradan direkt alıp çöpe atacaksın. Lağım çukuruna atacaksın bu yaratıkları. Çünkü bunlar insan değil. Mesela şimdi şey diyelim. Mesela Ayşe ne yapmış olabilir de siz bunu parçalayıp valize koydunuz? İkinci Münevver Karabulut vakası. Mesela ne yapmış olabilir?
Ya sabır ya Allah. Allah belanızı versin inşallah diyeceğiz. Başka da bir şey demeyeceğiz. Diyemiyoruz da. Diyecek bir söz de bulamıyoruz maalesef. Şöyle baktık. Evet. Gördüğünüz üzere İstanbul'da vahşice katledilen Ayşe Tokyaz cinayetinde yeni bir gelişme yaşandı. Genç kızın cansız bedeninin valiz içerisinde taşındığı anların görüntüsü ortaya çıktı. Soruşturmada Tokyaz'ı öldürerek cesedini valize koyan sevgilisi eski polis memuru Cemil Koç ve beraberindeki 6 şüpheli emniyetteki işlemlerinin tamamlanmasının ardından adliyeye sevk edildi. Bu görüntüler de Habertürk muhabirinin Habertürk'ten Elif Yavuz'un haberi ve onun görüntüleri. Tebrik ediyoruz kendisine. İstanbul Eyüp Sultan'da yol kenarında valizde cansız bedeni bulunan 22 yaşındaki üniversite öğrencisi Ayşe Tokyaz cinayetinde yeni bir görüntü ortaya çıktı. Kan donduran olayda genç kızın cansız bedeninin valiz içerisinde araca yüklendiği anların görüntüsü ortaya çıktı. 11 Temmuz'da kaydedilen görüntülerde katil Cemil Koç'un ve yanındaki bir kişinin valizi araca yüklediği anlar yer alıyor. Soruşturmada Tokyaz'ı öldürerek cesedini valize koyan sevgilisi eski polis memuru Cemil Koç ve beraberindeki 6 şüpheli Gayrettepe Asayiş Şube Müdürlüğü'ndeki işlemlerinin tamamlanmasının ardından adliyeye sevk edildi. Ve daha sonra bakalım neler olacak. Şimdi bir görüntü daha var, onu da ekrana getirmeye çalışacağım. Şöyle bir bakayım, getirebiliyor muyum? Ah, getirebiliyorum. O görüntüyü de ekrana getireyim. Allah'ın belaları daha neler yapmış. Bu da şeydeki görüntü. Apartman. Apartmana girişleri. Evet, apartmana girişleri, hani yok ben gelmedi, o valizde başka bir şey vardı falan diye yalan söylese bile bu kişiyi net gösteren görüntüler. Şimdi ne bileyim ama söylenecek sözün bittiği yer deriz ya. Tam da öyle bir şey. Bakın şu tipini de göstereyim size bu yaratığın. Allah gün yüzü göstermesin. Tipi şu arkadaşlar. Cemil Koç. Hayvan bu hayvan. Bakın.
Bakar mısınız ya? Bu yaratığa güvendi, evine gitti ve o evden sağ çıkamadı. Bakın tekrar giriş görüntülerini vereyim. Bu binaya giriş görüntüleri. Beraber binaya girmişler. Bakın adam sanki planlayarak gitmiş. Bakın orada net gösteriyor aslında. Yani bu yaratık Cemil denilen bu vahşi planlamış. Yani bu olayı planlamış, yola çıkmış, kızı da orada katletmiş. Yani bu net görünüyor aslında. Planlayarak kızı oraya götürmüş. Yani buradaki tedirginliği görüyorsunuz. Tekrardan vereyim ben ekrana. Bakın tekrardan başlatayım videoyu görün. Bakın burada bak mesela kızla beraber apartmana giriyorlar şu an. Kızla beraber şu an Ayşe ile birlikte Cemil Koç apartmana giriyor. Bakın kızın gelişi, kız da böyle hadi hadi gidelim tarzında herhalde. Nasıl güvendiyse bilemiyorum bu yarata. Bakın böyle kendini kaşıması falan, hani planları bir gitsin içeriye görecek falan babında bir hareket. Yani her şey planlamış, kızı almış, arkadaşlarını da çağırmış, o arkadaşları da ona yardım etmiş ve 6 kişiyle beraber toplamda 7 kişi gözaltına alındılar ve adliyeye sevk edildiler. İnşallah hepsi tutuklanır ve tutuklandıktan sonra da bir daha gün yüzü görmezler diye temenni ediyoruz. Duamız bu yönde. Yapacak başka bir şey yok. Biraz önce bir yorum gördüm. Her yapılan şeyden sonra sadece beddua edebiliyoruz. Maalesef başka bir şey yapamıyoruz diyor. Çok da doğru söylüyor. Maalesef başka bir şey yapamıyoruz. Sadece bu kişilere beddua edebiliyoruz. Yani Allah boyunuzu devirsin diyoruz. Bilmem ne yapsın diyoruz. Vallahi daha öte değil.